Telefonda takılayım biraz. Ay YouTube'a gireyim, Minecraft'tan çıkayım. Ay Roblox'ta hileyle gireyim.
Kızım.
Aa. Ne oldu anne?
Kızım. Ne yapıyorsun?
Telefona bakıyorum. TikTok'a git.
Bırak o telefonu şimdi.
Anne ya.
Ver şunu.
Ay.
Ver şunu dedim.
Tamam anne.
Kapatayım şunu. Kapattım.
Eh, neyse.
Telefonunu kapattım. Bu bende duracak.
Tamam. Tamam anne.
Sen nereye gidiyorsun bugün?
Ay markada mı?
Bensiz.
Hmm. Markete.
Dedet.
Market değil.
Markoş'a.
Anne!
Markoş'a gidiyorsun kızım.
Efendim, ben daha be- bebek değilim anne ben.
Al bakayım. Şunları almayı unutma. Vitamin.
Tamam.
Avokado. Karpuz. Süt.
Tamam alırım ya, liste görüyorsunuz.
Soğan.
Ya, görüyorum yani.
Al şunu.
Ah kartın mı?
Üç tane kendi istediğini alma hakkın var. Başka yok.
Tamam anne ya.
Dur. Şu bileziği tak bakayım.
Niye anneciğim?
Tak şunu.
Niye? Ne bu nasıl bilezik ya?
Tak şunu.
Doğru düzgün bilezik alayım mı?
Tak şunu.
Taktım.
Tamam, gidebilirsin.
Ne, anne bu ne?
Çıkarmayacaksın onu.
Tamam.
Zaten çıkmaz ki.
Yeni mi aldın?
Evet, sana aldım.
Bu nasıl bileziksse yani. Bir dandirik bir şey almışsın yine.
Onu hiç tak çıkaramayacaksın.
Neyse markete gideyim. Neyse şunu çıkartayım. Sakın annem benim parka gittim. Ay çıkmıyor.
Hayır.
Takip cihazı bu. Aa. Hmm, annem, annem de çok güzel bir tane torba almış ya. Çok güzel. Ay, markete geldim. Aa, çok şey var. Bunlar ne? Hemen.
Merhabalar. Ne almak istemiştiniz?
Merhabalar. Sizi ilgilendirmiyor bu. Ben bakarım.
Aa, olur mu öyle şey?
Neyse. Ee, bakalım. Vitamin. Hmm, çocuk vitaminlerinden mi alsam? Yoksa büyük vitaminlerinden mi?
Evet, çok yani çok güzel.
Ee, vallahi bu ne ya? Bunlar tadı iğrençtir. Bakayım tadını açıp. I, bu ne be? Ben şunun tadına bakayım bari. Şöyle açayım. Ah, yırttım valla. Bakayım biraz tadına. Tadı şeker gibi. Bunu alalım.
Evet, gerçekten hanımefendi, siz bunu niye açtınız? Siz şikayet alacaksınız, açabilirsiniz tabii.
Alacağım tabii ki, bu yüzden açtım. Alayım şunlardan. Hepsini atayım valla.
Vitamini işaretledik gitti. Avokado mı? Bir dakika. Bunun... Bu ne? İçinden squishy falan çıkıyormuş. Avokado squishy de belki çıkar. Bakayım karpuz da varmış. Allah'ım İnşallah karpuz da squishy çıkar. Bakayım neler çıkabiliyormuş. Avokado, karpuz. Bu renkte şeyler çıkıyormuş. Yani ama arkadaşlar ben bunu internette görmüşüm. Hep yani karpuz falan çıkıyor, nar çıkıyor. Zaten burada da bakayım nar demiş mi? Dememiş. Ben de karıştırdım derim. Atıyorum şu paketi, çok güzel görünüyor. Ne olur ne olmaz annemden azar işitmemek için nar da alayım. Bir dakika, nar da annem yazmış ya. Neyse çıkarsa ne olur ne olmaz. Ne zaten aman neyse atayım ya. Onları severim nasılsa. Squish mi? Bunlar ne böyle? Ay narı işaretlemedim. Aa, bir dakika. Avokado işaretli. Karpuz bunu işaretli. Bunlar ne böyle? Ne? Hay vallahi şunlar da çok güzel paketlenmiş. Bunları da atayım. O ne? Çikolata mı? Alıyorum bunu yüzde yüz. Ya bu ne yemek? Sebze sebze. Biraz makarna falan filan alayım ben. Şu makarnalar çok, çok seviyorum böyle. Ha, ay bayılıyorum.
Hanımefendi isterseniz şu şurada makarnamız var.
Onlar daha pahalı. Affedersin ama ben bunu seviyorum. Bir dakika, pahalı mı? Bunları alayım ben. Şu daha pahalıymış, onu alayım ben en iyisi. Ee, bir yarı bant mı? Ay bunlarla her yerimi bantlarım, okula gitmeme şakası yaparım anneme. Atayım mı? Of bakayım. Karpuz, süt. Hmm. Bu ne be? Squishy. Bunlar ne böyle? Ay bunları da atayım. Aa yere düştü. Limon. Atayım hepsini. Ha almışımdır herhalde. Birkaç tane bir sürü şey aldım. Neyse şunları da alayım. Vallahi doldurdum. Sığmadı bunlar ama. Şunları da elde taşırım. Neyse ben hemen kasaya gideyim. Ay bunu almayı unutmuşum.
Kasada
Ay hemen kasaya doğru gideyim. Şöyle.
alayım ben şunu.
Ay kasaya geldim.
Alayım alayım alayım.
Şimdi.
Hanımefendi gerçekten şunu ben alayım. Ay ay vallahi benden ağır. Hediye paketi de yapabiliriz isterseniz.
Ay istemez.
Aa bir dakika.
Şöyle. Daha mı fazla para?
Evet.
Hemen al yapmak istiyorum. Ay kart da en altta kalmış.
Al.
Hatta e, ben size böyle e, daha pahalı istiyorsanız şöyle vereyim. Daha pahalı oluyor. Şöyle.
Bu ne be? İstemez. Bu ne ya? Aa, etkin ne?
bir lira.
Bir lira mı? Ay alayım ya, annemin de ihtiyacı varmış. Biter belki bin, bir liraysa. Şunları şöyle vereyim size.
Ben ödeteyim mi onları acaba? Ben şöyle.
Düt, bip, bip, bip.
Tamam, sonunda bitti valla. Ay.
Kaç lira tutmuştu acaba?
Ee, bakacağım hemen.
Şöyle hemen ödeteyim. Bip.
Dur bir saniye.
Şöyle ödetiyorum hemen. Bip, bip, bip. Ay ödetmek çok eğlenceliymiş. Bip, bip, bip.
Ay, fazla çekti ama benim iş... Ay fazla çekti ama benim işime girdi.
Ne demiştiniz efendim?
Yok bir şey demedim canım. Evet.
Tamam alayım ben şunu o zaman.
Şöyle çikolata.
Ay ne yapıyorsunuz ya çikolatama?
Allah.
Deli mi dinledik? Neyse. Alayım şu. Ay çok
Kızım! Ne oluyor burada? Fazla çekti kızım.
Hay. Şimdi hadi gideyim eve artık.
Verin o
Ay
Bir tane
parayı.
ben vazgeçmişim.
kadın geldi.
Durun durun, fazla çektiniz. Allah bize.
Ne misiniz siz ya? Sizde kalsın, yok gerek. O kadın kimdi bu arada? Müdürünüz mü? Oh canım adı değilsin. Oh oh canım adı değilsin. Anne tak tak.
Kim o?
Ben.
Onları alayım.
Anne çok lazım olan şeyleri aldım valla.
Hop hop. Alayım ben onu.
Tatlı mı çikolata istediğimi hatırlamıyorum.
Çikolata istediğimi hatırlamıyorum. Eksik şey almadın değil mi? Üç tane istediğinden aldın değil mi?
Hepsini aldım. Hepsini aldım anne. Hepsini al.
E dört tane olmuş, bu da var. Şurada kağıt eleştirmiş.
Hayır anne çikolata da almış. Ay bu arada abla dedi ki bunlar çok iyi dedi. Çok kaliteli malzeme dedi. Bunları da al. Hem bir lira dedi.
Kaç paraydı? Bir.
Bir lira bir.
Bin. Bin.
Ha bir lira. Çok ucuz değil mi?
Bin.
Evet.
Kızım.
Bir liraymış.
Kartımda kaç para kaldı benim?
Ee, bakıyorum ben. Abla şuraya yazmıştım. Bir T L kalmış.
Fazla çekti mi?
Ben
Çekmedi.
ben çektim.
Ver kartı.
Biraz çekmiş olabilir ama. Neyse annem görmeden şimdi geldi.
Burası değil mi kızım? Burası değil mi?
Bir tane. Ay çok güzel malzemeler aldım.
Şu yer. Ses.
Vallahi ben fazla çektiğimi söyledim. Bu çok önemli.
Verin o parayı bana.
Dedi. Bir dakika dinleyebilir misiniz? Lütfen.
Şunu alayım
Ben
Ha paranı
ben.
kameraları izletmişim.
döküldü biraz.
Bakalım şöyle. Bakın ben fazla ödetti. Ben dedim ona.
Şunları da şöyle koyayım.
Çok benim, benim, benim çok eğlenceliymiş. Biraz daha basit.
Bırak ona.
Paketim.
Bırak ona.
Anne bu arada çok lazım olan şeyler aldım. Bak avokado tatlı mı bu?
Ben bunu istediğimi hatırlamıyorum kişiyle bu kadar.
Anne avokado istedin, avokado aldım.
Bir dakika. Ben bütün hepsini kontrol edeceğim. Sen git kızım. Bütün her şeyimi almış mısın? Gider misin kızım?
Telefonumu alacağım.
O benim telefonum kızım.
Ya daha güzel işte.
Ver şunu kızım. Ah, sonunda ya. Şunu şöyle koyayım.
Tamam hadi. Ay kızım bu ne? Bu ne? Bunlar fazla fazla almışsın. Bu ne bu ne? Ya bunlar istediğimi hatırlamıyorum ben. Neyse anne ben şunları açmaya gideyim en iyisi. Neyse bunları merak ettiğim şeyleri alayım da gideyim.
Kızım eksik almışsın benim istediklerimden.
Uh-oh. Kaç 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 kaç. Hemen odayı kapat. Kilitle kilitle kilitle. Kilitle.
Bir
De. Bunları hemen açalım.
Abla abla.
Oo.
Abla ben de açmak istiyorum.
Ya bakalım. Wow. Şimdi açalım bunu. Oo. Bu ne ya? Çok güzel. Bence pembe çıksın, pembe. Pembe istiyorum. Pembe. Şimdi açalım hemen, bunu nasıl açılıyor ya? Ve şurada yırt işte.
kızım. Ben burayı nasıl...
Sadece şöyle yırtalım. Anne sen mi gelmiştin? Yaptın. Ama bak üç tane şey aldım ama.
Kapıyı, kapıyı kartımla açtım. O ne?
Anne bak.
O ne be?
Bir sürü Nilda yıldızı çıktı.
E, fark, bu ne? Bu ne? Ben bakacağım.
Bakalım hangi renk çıktı.
Ben bakacağım.
İnşallah pembe çıkmıştır. İnşallah inşallah.
Görme sen kızım.
Bakayım. Bu ne?
Benim en sevdiğim renk çıktı.
Sarı çıktı.
Kızım.
Öbürsünde pembe çıkar. Ne yap?
Şunu da ben açayım.
Öbür ikisinde de pembe çıkar.
Kızım çok merak ettim, ben açayım. Pembe çıkmasın, kırmızı çıkmasın, turuncu çıkmasın, mor çıkmasın, mavi çıkmasın, sarı ve turuncu çıksın.
Ver şimdi. Bu da çıkarttı.
Ben açacağım kızım.
Açalım. Videonun en heyecanlı kısmına geldik.
Ay ben bunu takayım biraz. Şifreyle açılıyor kızım. Ben yaptım bunu.
Vay canına.
İnşallah turuncu çıkar. <gasps> Avokado.
Aa, bu arada renkleri göstermedim. Bunda renkler farklımış arkadaşlar.
Avokado. Aa, elma.
Pembe. Pembe çıktı be. Pembe. Ay, göz değil, pembe çıkmış.
Bak boya yaptı anne beni.
Boyadı bu.
Sen de beni boyadın kızım.
Bakın karpuz çıktı şöyle. Çok tatlı bir avokado çıktı.
Kedimiz bile merak ediyor ya.
Şöyle.
Arkadaşlar beni Hanza anne annem boyadı.
Kızım bana Hanzade demeyi ne zaman bırakacaksın?
Hiçbir zaman kalemle gitti beni boyadı.
Tamam kızım sen bunları al, ben bunu vermeyeyim.
Şikayet ediyorum bunu.
Ya anne ya, paketi bak.
Kızım orada turuncu çıkması gerekiyordu.
Şimdi böyle bir paket daha var. Ay şurası düzelteyim. Tamam. Şimdi vay canına, acaba ne çıkacak burada?
Niye pembe çıkıyor? Ben açtım kızım.
Vay canına. Renklere bak.
Söylüyorum pembe çıkmış.
Ya anne bütün heyecanını yok ettin ya.
Heyecan mı olur kızım pembe çıktı. Ay şunları ben alayım.
Vay canına.
Oy.
Şimdi hangi renk olduğuna bakayım.
Yap.
Annem söylese de ben ona inanmıyorum. Acı acı. Acaba hangi renk çıkacak? Pembe!
Doğru mu demişim kızım?
Hem de farlı. Hemen bir farımı süreyim.
Kızım. O far mı dedin?
Tırnaklarımda üç numara, bir, iki, üç, üç.
Ver kızım onu sen bana.
Ben bir numaraya bakalım.
Gel kızım.
Bir bu da. Bu arada bir numaraya falan yürüyor.
Gel kızım. Gel kızım.
Anne bu çok yaramaz.
Bebekler için oldu.
Gel kızım.
Çok belli yani.
Sonra
beş numaraya.
Çok yaramazsın sen.
senin yanında kim var?
Bakın.
Kedi var.
Bakın.
Anne bana
Şöyle videoda çekeceğim.
Ya.
Bunun da ay videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu hemen beğenip altına abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Oo kızım sen ne kadar güçlüsün. Ben onu açılamayacak şekilde onu.
Bay bay.
Açılamayacak şekilde.
Ay kapatamıyorum tırnaklarım. Farımı da süreyim ben. Farımı sürerken kent acaba bay bay, ben de farımı söyleyeyim bari.